Lumolead'e hoş geldiniz. Yöneticilerinizi etkin liderlere dönüştürmenize destek oluyoruz. Yöneticilerinizi geliştirmek için en doğru çözümleri mi arıyorsunuz? Lumolead, organizasyonların liderlik gelişimi ihtiyaçları için tüm çözümleri tek bir çatı altında topluyor, böylelikle her bileşenin etkisini artırarak organizasyonel çabanızı en aza indiriyor. Dört adımlı bir yolculuk kurguluyoruz. Değerlendir, öğren, uygula, yansıt. Liderler için gelişim yolculuğu, liderlik becerilerini üç yüz altmış derece değerlendiren altı boyutlu bir envanter ile başlıyor. Altı boyutlu rapor, yöneticilerin güçlü ve gelişim alanlarını belirleyerek liderlik tarzlarını anlamalarına yardımcı oluyor. Kör nokta ve boşluk analizleriyle yöneticiler hayata geçirebilecekleri içgörüler elde ediyor ve gelişim ihtiyaçlarıyla uyumlu bir yolculuğa adım atıyor. Ardından hem güçlü yönlerini pekiştiren hem de gelişim alanlarına odaklanan kişiselleştirilmiş mikro öğrenme modülleri sunuyoruz. Yöneticilerin yoğun takvimlerine uygun olarak tasarlanan bu modüller, yöneticilerin temel kavramları kendi hızlarında öğrenmelerine olanak tanıyor. Sıradaki adım öğrenimleri hayata geçirmek. İnteraktif çalışmalar ve anlık dönütlerle yürütülen atölye çalışmalarımız sayesinde yöneticiler öğrendiklerini doğrudan uygulama şansı buluyor. Öğrenimlerin hayata geçebilmesi için yöneticilere ekipleriyle kullanabilecekleri araç setleri sunarak gerçek büyümenin sınıf ortamından iş yerine taşınmasına destek oluyoruz. Hedef odaklı koçluk ve akran çemberleriyle yöneticilere öğrenimlerini içselleştirme alanı tanıyoruz. Böylelikle yöneticiler öğrendiklerini hayata geçirirken içgörülerini paylaşma ve yetkinliklerini güçlendirme fırsatı yakalıyor. Lumolead, organizasyonlara süreci şeffafça yansıtan bir panel sunuyor. Bu panel, gelişim yolculuğunda olan yöneticilerin güçlü ve gelişim alanlarını görünür kılıyor. Gelişim yolculuklarını yalnızca İ K ekiplerine değil, aynı zamanda yöneticilerin ekiplerine de açıyoruz. Böylelikle hem İ K ekiplerine hem de yöneticilerin kendi yöneticilerine nasıl daha etkili destek verebileceklerine dair içgörüler sunuyoruz. Şirketler yöneticilerine ihtiyaç duydukları rehberliği sağlarken liderlik gelişimini de kurumsal hedeflerle uyumlu şekilde tek bir platform üzerinden yönetebiliyor. Lumolead olarak yöneticilerinize liderlik etme, ilham verme ve başarıyı yönlendirme gücü kazandırıyor, yeni nesil liderlerinizi şekillendirmenize yardımcı oluyoruz. Lumolead ile tanışın.